Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda salon takımına nasıl başlanır onu anlatmaya çalışacağım. Ee, işleyeceğim model bu. Ben işleyeceğim modelimi belirledim arkadaşlar. Kumaşımı göstereyim. Etüver linen. Simli kumaş tercih ettim. Kenarlarını antikasını yapmıştım daha önceden. Instagram hesabımda da paylaştım. Gördüğünüz gibi antikalarım da muntazam bir şekilde. Kullanacağım ipler. E, bu model için altı tane e, renk gerekiyor. Onları hazırladım. Şimdi nereden ve nasıl başlayacağımı gösterebilirim. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, nasıl başlayacağımı ayarladım. Öncelikle sizlere de şimdi nasıl başlayacağımızdan bahsetmek istiyorum. Şablonumu bu şekilde göstermiştim zaten. Şimdi e, başlayacağımız yeri belirledikten sonra, yani ben başlayacağım yer olarak burayı belirledim. Yaprağın koyu yeşil olan yerini belirledim arkadaşlar. Yani buradan aşağıya kaç tane kare var? Öncelikle onu saydım. Sonra ne kadar boşluk bırakmak istediğimi hesapladım. E, ardından iğneledim. Mesela e, buradan aşağıya kadar yirmi sekiz kare var. Ben saydım. E, on iki tane de boşluk bırakmak istedim. Onu da hesaba kattım. Yani yukarıdan aşağıya kadar toplamda kırk tane e, kare saydım arkadaşlar. E, kırkıncı kareye de iğnemi işaretledim. Şimdi e, yan tarafta da yine aynı şekilde on iki tane bırakmam gerekiyor. Evet. Yanlışlık var mı diye tekrar saydım. E, aşağıda da yanda da on iki kare boşluk bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben iğnemi şöyle daha yakından göstereyim. İkisinin bitiş noktasından çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim kitabı kaldırıp. Yani iğneyi çıkartacağım yer iki işaretin ortası. Dilerseniz siz ısıyla uçan kalemle de çizebilirsiniz. Ben pratik bir şekilde hemen hızlıca böyle anlatayım istediğim için. Yani bu iğneyi çıkartabilirim. Ben nasıl, e, nereden başlayacağımı bildiğim için böyle devam ediyorum. Bunu da çıkartabilirim artık. Şimdi ilk çarpımı attım arkadaşlar.
Yani burada gördüğünüz koyu yeşilin ilk çarpısını attım. Burada beş tane çarpı görünüyor yukarıya doğru. Şimdi bu beş tane çarpıyı ben yapıyorum. Pardon, alamadım. Şimdi hemen geriye dönüyorum arkadaşlar. Şimdi yan sıraya geçeceğim. İğnemi bir üstten çıkartıyorum. Şurayı yapacağım arkadaşlar. Yaprağın e, dalga kısımları şurası var ya, e, koyu renkli yeşil olan kısımları arkadaşlar. Burayı yapıyorum. Ben şimdi iğnemi arkadan yürütüp yukarıya çıkartıyorum. Dalga dediğim için özür dilerim. Damar kısımları diyecektim. Yukarıya doğru üç tane çarpı yapıyorum. Ve geriye dönüyorum arkadaşlar. Şimdi buradan alta inmemiz gerekiyor. Buradan karşıya geçiyoruz. Yukarıya doğru beş tane çarpı yapıyoruz. Geri dönüp çarpıları kapatabiliriz. İki tane aşağıya iniyorum. Yanından iğnemi çıkartıp tekrar aşağıya iniyorum. üç basamak olacak şekilde arkadaşlar.
Şimdi kapatabiliriz. Arkadan iğnemi yürütüyorum. Yukarıda bir tane boşluk bırakarak yana iki tane çarpı yapıyorum. Şimdi iki tane boşluk bırakarak başlıyorum. Yukarıda iki boşluk bırakarak başlıyorum. Orta kısmın yukarıya doğru üç tane çıkıyorum. Bir alttan iğnemi çıkartıyorum. Arkadaşlar bu şablonu ben e, videonun sonuna ekleyeceğim yine. Siz de denemek isterseniz ekran görüntüsü alıp yapabilirsiniz. Üçüncü sırayı da yine bir alttan iğnemi çıkartarak başlıyorum. Dördüncü sırayı yaparken iki kare alttan iğnemi çıkartıyorum arkadaşlar. Burada ben bir tane çarpıyı unutmuşum. Onu da yapıyorum hemen aşağıya gelmişken.
Evet arkadaşlar, salon takımına başlangıç bu şekilde oluyor. Ee, daha sonraki videolarımda devam edeceğim. Aşamalarından bahsedeceğim. Videomu beğenip bildirimleri açarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.